Kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün tam ölçülü, ağızda eriyip giden yumoş yumoş ağlayan pasta tarifim var. Hatırlarsanız daha önce sayfamda paylaşmıştım ve çok beğenilmişti. Birkaç değişiklik yaparak tarifi yenilemek istedim. Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifime kekimi hazırlamakla başlıyorum. Önceden çıkarmış olduğum dört adet oda ısısında beklemiş yumurtayı derince bir kabın içerisine aldım. Ardından iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı toz şeker ilavesi yaptım. Köpük köpük kıvama gelene kadar yumurtamı ve şekerimi güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekerim e, krema kıvamını aldı. Mutlaka bu kıvamı almasına özen gösterelim. Mikserle tamamen işim bitti. Artık kullanmayacağım. Sıvıları ilave etmeye geçiyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ardından iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı süt ilavesi yaptım. Köpüklerini söndürmeden şöyle çırpıcıdan yardım alıyorum. Sıvıları da güzelce karıştırdıktan hemen sonra iki su bardağı yine iki yüz milim bardak ölçüsüyle unumu ilave ediyorum. Unumu eleyerek ilave ettim. Yani önceden elemiştim. Ardından üç yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ilave ediyorum. Dikkatli bir şekilde karıştıracağım. Bütün malzemeleri birbirine yedireceğim. Kek harcım artık hazır. Şöyle kıvamında görün istiyorum. Böyle akışkan bir kıvamı var. Katı yağ ile yağlamış olduğum yuvarlak büyük borcam kullanacağım. Sizler dilerseniz dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçü dikdörtgen borcama da denk. Hemen güzelce kek harcımı borcama boşaltıyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kekimi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Kekimiz fırında pişiyorken biz de hemen krem şantisini hazırlamaya geçelim. iki poşet krem şanti kullanıyorum.
bir buçuk su bardağı süte ihtiyacımız var. Sütünüz kesinlikle oda sıcaklığında veya ılık olmasın. Buz gibi süt olsun ki e, krem şantiniz çok çabuk bir kıvam alsın ve çok çabuk bir şekilde sertleşsin. Krem şantimiz katılaşıp kıvam alana kadar güzelce çırpalım. yirmi beş dakikanın sonunda kekimi fırından aldım. Yumuşacık bir kek oldu. İlk sıcağının çıkmasını bekledim beş dakika kadar. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ilavesi yapıyorum. Her tarafını eşit miktarda ıslatıyorum.
Çok lezzetli. Ama var ya, çikolatayı bayılıyorum.
Sütümüzü de çok çabuk bir şekilde çekti. Yumuşacık bir kek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Açtım.
Hemen krem şantisiyle buluşturacağım. Krem şantimin tamamını pastamın üzerine boşalttım. Eşit miktarda her tarafına yayıyorum.
Anne, ben de çok güzel oldu diyebilir miyim pastaya? Arkadaşlar da dursun, duysun senin arkadaşların.
Evet, söyleyebilirsin.
Ama sonra.
Spatula yardımıyla krem şantimin üzerini böyle bu şekilde düzleştiriyorum. Ev yapımı çikolata sosumu hazırlamaya geçiyorum. Tencereme üç yemek kaşığı kakaomu alıyorum. Ardından beş yemek kaşığı toz şekerini ilave ediyorum. Yine ardından üç yemek kaşığı mısır nişastası kullandım. Buğday da kullanılabilir, hiç fark etmiyor. Üzerine üç su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle süt kullandım. Bir kez denedikten sonra bir daha hazır çikolata sos almayacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Sürekli evde yapmak isteyeceksiniz. Çok lezzetli bir çikolata sostur bu. Kaynayıp koyulaşıncaya dek ocağımda güzelce pişireceğim. Evet, çikolata sosum da artık hazır. Kıvamını şöyle göstermek istiyorum bu şekilde. Üzeri çok çabuk e, kabuklanıyor. Ara ara karıştırmanızı tavsiye ederim. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Bu sosumuzun daha parlak olmasını sağlıyor. Bir paket şekerli vanilin ve elli gram kadar sütlü çikolata ilavesi yapıyorum.
Eğer sütlü çikolatanız yoksa e, sürülebilir çikolata ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar inanılmaz derecede lezzetini arttırıyor çikolata sosunuzu. Şöyle güzelce karıştıralım ve bir kenarda soğumasını sağlayalım. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Çikolata sosumu ve e, pastamı bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Çikolata sosumun kıvamını yeniden şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı var. Bu çikolata sosu bütün tariflerinizde e, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Pastamı çikolata sosuyla birleştiriyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek olmayı unutmayın lütfen. Birbirinden güzel tariflerim için takipte kalın. Tarifimi görmek istediğiniz arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Pastamı bir buçuk iki saat kadar buzdolabında dinlendirip dilimlere ayırıp servise hazırlayacağım. Eğer vaktiniz varsa bir geceden de hazırlamanızı, daha sonra servis etmenizi tavsiye ederim. Evet, pastamı buzdolabından aldım arkadaşlar. iki saate yakın dinlendirdim. Şimdi dilimlere ayırabilirim. Bıçağımı ocakta bir miktar ısıttım ki daha keskin dilimler elde edebileyim. Bıçağımı her kaldırdıktan sonra bir peçete yardımıyla temizliyorum. Pastamı süsleme aşamasına geçtim. Ben e, fıstık tercih ettim arkadaşlar. Sizler e, dilerseniz rendelenmiş çikolata, fındık, fıstık, elinizin altında hangi malzemeler varsa Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastam artık servise hazır. Yumuşacık, yumuş yumuş bir pasta oldu. Mutlaka ağlayan pastayı bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.